Kıymetli öğrencilerim, temel kavramlara başlıyoruz. Temel kavramlara başlarken önce neyi öğrenmemiz lazım? Neyi özümsememiz lazım? Sayı kümelerini. Haydi gelin sayı kümelerini tanıyalım. Rakamlar kümesi. Rakamlar kümesi dediğimiz şey sıfırdan başlayıp dokuzda biter. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yazmışım bak tek tek senin için. Doğal sayılar, doğal sayılar dediğimiz kümeyi zaten ilk adımda ben size ufak ufak bahsetmiştim. Ne demiştim? Süslü ne ile gösterilir demiştim. Ve sıfırı da içine alan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sonsuza kadar giden şu sayı kümesidir demiştik. Peki tam sayılar neydi? Tam sayılara da ilk adımda değindiğimi hatırlıyorum ama yine ne yapalım gösterelim. Negatif sayılar sıfır ve pozitif sayılardan oluşan kümeye ne diyoruz? Tam sayılar kümesi diyoruz ve süslü Z harfiyle gösteriyoruz. Şurada gördüğünüz üzere. Pozitif tam sayılar kümesi dediği için ne yapacağız? Tam sayılar kümesinin o sağ üst köşesine, bak sağ üst köşesine bir tane artı konduracağız. Bu kondurduğumuz artı ne anlama gelecek? Tam sayıların pozitif olanları anlamına gelecek. Tamam mı? Peki, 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 peki. İçerisinde sıfır var mı? Sıfır yok çünkü sıfırın işareti olmaz. Yalnızca pozitif olanlar. bir, iki, üç, dört diye artı sonsuza kadar devam edenler. Tamam mı? Negatif tam sayı dediği zaman ne yapacaksın? Negatif tam sayı dediği zaman da yine o süslü Z'nin sağ üst köşesine bir eksi konduracaksın. Ne, say-, tam sayıların negatif olanlarıdır diyeceksin. Burada da sıfır yok yine. Kim var? Bak eksi üç, eksi iki, eksi bir var. Tamam mı? Çünkü sıfırın işareti yok. Sıfır almıyoruz. E, sıfırdan önceki kısmı, sıfırın solundaki kısmı alıyoruz. Negatif kısmı alıyoruz. Eksi sonsuza kadar. Tamam mı? Ne diyor? Şurada ufak bir notum var. Onu da okuyalım hemen. Sıfır tam sayısı bir tam sayıdır. Ancak pozitif ya da negatif değildir. Tamam mı? Sıfırın e, işareti yok. Sıfır nötr bir sayı. Negatif ya da pozitif değil. Ama sıfır çifttir. Bu da e, unutmamamız gereken bir bilgi. Geldim örneklere. Örnek bir ile başlıyorum. A, B birer doğal sayı. A ve B birer doğal sayıymış. Buna göre A B toplamı sekiz ise A'nın en büyük değeri kaçtır demişiz. Şimdi A'nın en büyük değeri için neyi bilmen lazım? Sayılarının var olduğu kümeyi bilmen lazım. Var olduğu küme neymiş? Doğal sayıymış. Doğal sayı kümesi sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye artı sonsuza kadar devam eden sayı kümesiydi. Sen bu A ve B'yi bu kümenin içerisinden seçeceksin. Peki senden istenen ne? A'nın en büyük değeri. A'nın en büyük değeri için B'yi olabildiğince küçük seç. A artı B eşittir sekiz diye tekrardan yazıyorum buraya. B'yi olabildiğince küçük seçeceğim. Nereden seçeceğim? Tabii ki de doğal sayı kümesinden. Doğal sayı kümesinin en küçük elemanı kim? sıfır. O zaman B'yi sıfır seçeceksin. A'ya ne kalır toplamlarının sekiz olması için? Ne sıfır daha sekiz? Tabii ki de sekiz sıfır daha sekiz diyorum. A'nın en büyük değeri sekiz olur diyorum. Tamam mı? Geçiyorum. İkinci örneğimden devam. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Bu defa tam sayı kümesi. Tam sayı kümesinde negatif sayılar sıfır ve pozitif sayılar vardı. Hemen hatırlayalım. hatırlayalım. Ve şöyle bir süslü Z'miz vardı.
Tamam, A B çarpımı onmuş. Buna göre B sayısının kaç farklı değeri vardır diyor. B sayısının değerleri için A çarpı B eşittir onu tekrardan şuraya yazıyorum. Ne ile neyi çarparsam on eder. Mesela benim aklıma ne geliyor? bir ile onu çarparsam on eder. iki ile beşi çarparsam yine on eder. Değil mi? Başka e, aklınıza gelen bir şey var mı? bir kere on, on, iki kere beş, on, üç kere bir şey on olmaz. dört kere bir şey on olmaz. beş kere iki zaten on, onu yazdım. Bu ikisi varken bir de tam sayı demiştin sen. bir ile on, iki ile beş doğal sayı kümesinden. Aynı zamanda tam sayıdır da bunlar. Ama bir de eksililer var. Eksilileri de seçebilirsin. İkisi de eksi olursa, ikisi de negatif olursa sonuç yine pozitif, yani on gelebilir. E o zaman sen bunu eksi bir ile eksi on diye de yazabilirsin. Bir de eksi iki ile eksi beş diye de yazabilirsin. Doğru mu? Doğru. Peki bir de neyi unutmayacaksın? Kırmızı kalemle hemen belirtiyorum senin için. Bir de şunların yer değiştirme ihtimalini unutmayacaksın. Yer değiştirirse bire on değil ona bir de olabilir. E, iki değer buradan gelir, iki değer buradan gelir, iki değer buradan gelir, iki değer buradan gelir. B'nin alabileceği toplamda iki, dört, altı, sekiz değer vardır. Cevabım sekiz diyorum. Hız kesmeden üçüncü örneğe başlıyorum. Evet, üçüncü örnek. X ve Y birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Neymiş? Rakamlar ve farklı. Birbirinden farklı. X ile Y'nin toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi rakam kümesini hemen şöyle gözümün önüne bir yazmak istiyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunlar rakamlar. Peki X Y toplamının en küçük değeri ne olabilir? Tabii ki de seçebileceğin en küçük sayıları seçeceksin. Birbirinden farklı olacak bunlar. X artı Y diye tekrar yazdım. X'i sıfır seçersem en küçük değeri sıfır çünkü rakamların. Birbirinden farklı dediği için bir büyüğü biri seçtim Y içinde. Toplarsam ne olur efendim? bir olur diyorum. Üçüncü sorumun cevabı geçiyorum. Evet, dördüncü sorumdan devam ediyorum. A ve B birbirinden farklı birer negatif tam sayı olmak üzere dokuz A artı beş B ifadesinin en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi birbirinden farklı ve negatif. Şimdi negatif sayılarda ne yapacaksın? Katsayısı büyük olana en büyük değeri vereceksin ki büyük değeri bulabilmek için sayı küçülmesin. Negatiflerde en büyük değer sıfıra en yakın olandır. Sıfıra en yakın olan kim? Şu sıfır bak. Sıfıra en yakın olan eksi bir. O zaman A'ya eksi bir ver. Çünkü A'nın katsayısı çok büyük. dokuz. A'ya eksi bir veriyorum. dokuz çarpı eksi bir diyorum. Artı beş çarpı. Verebileceğin bir negatif tam sayı daha var ve onu birbirinden farklı seçeceğin için eksi bir seçemezsin. Eksi iki seçiyorum. Yine küçük seçiyorum. İfade büyük olsun diye küçük seçiyorum. Küçük derken negatiflerin en büyüğünü seçiyorum aslında. Eksi iki. E ne oldu bu durumda? Yapalım bu işlemi. dokuz çarpı eksi bir eksi dokuz oldu. Artı beş çarpı eksi iki eksi on olur. Onu da şöylece yazdım tekrardan. Şuradan devam ediyorum. Eksi dokuz artı eksi on. Şu artı ile eksi yan yana görünce eksidir diyorduk değil mi? Eksi dokuz eksi on. İşaretleri aynıysa toplama yap. on dokuz. İşaret neyse onu koy. Eksi on dokuz. Şimdi şurayı anladık umarım. Bak, ifadenin en büyük olmasını istiyorum. A ve B'nin negatif olduğunu biliyorum. A ve B'ye En büyük sayıları vermen lazım negatif kısımda. Negatif kısımda en büyük sayıları verirsen ne olur? Daha fazla küçülmez. Örnek mesela diyelim ki eksi dokuz verseydim ne olacak? Ne olacaktı? A yerine eksi dokuz veriyorum. Eksi dokuz. Tamam mı? B yerine de eksi sekiz veriyorum. B çarpı eksi sekiz olur. Haydi bu işlemi yapalım. dokuz kere dokuz seksen bir, eksi seksen bir. beş kere sekiz kırk, eksi kırk diyorum. Artı eksi kırk. Artı ile eksi yan yana gelirse şöyle eksi olur. Eksi kırk diyorum. seksen bir ile kırkı toplarsam yüz yirmi bir eder. Eksi yüz yirmi bir gelir. Bak ne oldu? Eksi yüz yirmi bir mi büyük? Ee, biz ne bulmuştuk? Eksi on dokuz mu büyük? Tabii ki de eksi on dokuz büyük. Negatif kısımda küçük olan sayı büyüktü hatırlarsak. E o zaman ne olacak? Ben diyeceğim katsayısı büyük olana, negatif kısımda katsayısı büyük olana e, küçük değer verirsem sayıyı büyütmüş olurum diyeceğim. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa tekrar tekrar dinle. Ne anlatmaya çalıştığımı anlamaya çalış. Anlamadıysan bana yorum kısmından ulaşabilirsin. E, senin için tekrar anlatırım. Oldu mu? Geçiyorum. Haydi bakalım beşinci örnek. A, B, C birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere sekiz A artı iki B artı üç C ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Şimdi neymiş? Uğraştığımız küme, üzerinde çalıştığımız küme doğal sayılar kümesiymiş ve benden istenen bu ifadenin en küçük değeri. Bu ifadenin en küçük değerini istiyorsam A, B, C'ye en küçük sayıları vermem lazım. Çünkü doğal sayı kümesindeyim. Doğal kümesi, sayılar kümesi bildiğiniz üzere sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza artı sonsuza kadar giden kümeydi. Katsayısı büyük olana büyük değer vererek başla. Kimin katsayısı en büyük burada? sekizin katsayısı en büyük. sekiz A'nın katsayısı yani sekiz en büyük. E, o zaman A'ya en küçük sayıyı vereceksin. En küçük sayıyı nereden veriyorsun? Doğal sayıdan. Doğal sayının en küçük elemanı sıfır. sekiz çarpı sıfır dersin A yerine. Artı bir sonraki büyük katsayının iki mi üç mü? üç. O zaman ona yani üç, üçün katsayısına yani C'ye ne vereceksin? Bir sonraki. Birbirinden farklı dediği için bir sonraki. Yoksa hepsine sıfır verip geçerim. En küçük değeri o şekilde elde ederim. Bir sonraki bir olacak. C'ye bir verdim. Artı bir sonraki iki B. iki B'de de yine bir sonraki küçük olan iki değerini veririm. Haydi bu işlemi yapalım. sekiz çarpı sıfır sıfır artı üç kere bir üç artı iki çarpı ikiden dört oldu. Burayı da toplarsak sıfır etkisiz eleman üç artı dört yedi derim. beşinci sorunun cevabını yedi olarak bulurum. Altıncı sorudan devam ediyorum. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Haydi tabloyu dolduralım. Eksi yedi doğal sayıdır demiş. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gidiyordu. Negatif sayılar doğal sayı olamaz. Yanlış diyorum. on sekiz tam sayıdır. on sekiz bir tam sayı. Tam sayılar negatif sayıları sıfırı ve pozitif sayıları içerisinde barındırıyordu. Dolayısıyla on sekiz bir tam sayı doğru. sıfır tam sayı değildir diyor. sıfır tam sayı mı? Değil mi? Tam sayı tabii ki de. sıfır bir tam sayıdır. sıfır aynı zamanda bir doğal sayıdır. sıfır aynı zamanda bir rakamdır. sıfır tam sayı değildir bilgisi yanlış diyorum. beş doğal sayıdır. Pozitif zaten. Doğal sayı doğru. on tane rakam vardır. Rakamlar birden dokuza kadar dokuz tane var. Bir de sıfırımız var. Unutmuyoruz. on tane olacak. Doğru.
sıfır doğal sayıdır. sıfır doğal sayı mı? Evet, sıfır hem doğal sayı hem tam sayı hem rakam demiştik. Hatırlayın. Doğru dedim ve tabloyu doldurduğuma göre geçebilirim diğer örneklere. Örneklerimden devam ediyorum. İlk örneği okuyalım. A, B, C birer tam sayı olmak üzere bu eşitlikler verilmiş olduğuna göre A, B, C toplamının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum. A, B çarpımı üç, B, C çarpımı on iki. Her ikisinde de ortak bir çarpan var bak eşitliklerin. B çarpanı, B ortak çarpanın yerine ne yazabilirim? Hemen düşünüyorum. Sonuç ne? üç. Sonuç ne? on iki. üç ile on ikinin ortak olan çarpanı ne var? üç var. Bir de bir var. Demek ki ben buraya mesela üç yazabilirim. B yerine üç yazabilirim. B yerine üç yazdım. üç yazarsam A ne olur? Kaç çarpı üç? üç. bir çarpı üç, üç. O zaman A, B, C diye şöyle yazdığımda A'yı bir seçmiş oldum. B'yi üç seçmiş oldum. C'ye ne kalır? üç çarpı kaç? on iki. üç çarpı dört on iki. C'ye de dört kalır. E o zaman A B C toplamını hesaplayalım bakalım. bir artı üç artı dört. bire üç ekledim dört ya da üçe bir ekle. dörde de dört ekle sekiz olsun. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Bir değer, değer daha verebiliyorsun. Bak şöyle sil hemen. Ortak çarpana ne demiştim? üç ile on ikinin ortak çarpanlarına. Bir bir var bir de üç var demiştim. Şimdi B'ye ortak olana kim veriyorum? biri veriyorum. bir olursa A üç olur. üç kere birden üç. E o zaman bunu mavi kalemle mi gösterseydim? Hemen mavi kaleme geçiyorum. Hop, mavi kaleme geçtim. B yerine bir yaz. B yerine bir yazarsam A'ya üç kaldı. C'ye de on iki kalır. bir kere on iki, on ikiden dolayı. A yerine üç yazmış oldum. B yerine bir yazmış oldum. C yerine de on iki yazmış oldum. Haydi bunları toplayalım. Toplama işareti eşittir. üç, bir daha dört, on iki daha on altı. Benden istenen bu toplamın en büyük değeriydi. sekiz mi büyük, on altı mı büyük? Tabii ki de on altı büyük. Cevabım on altı olacaktır derim. Peki, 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 peki. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Sayıları birbirine yakın seçtiğimde bak yeşil kalemle göstermek istiyorum. Nerede benim yeşil kalemim? Nerede benim yeşil kalemim? Burada. Bak sayıları birbirine yakın seçtiğimde bir, üç, dört birbirine çok yakın sayılar. Sonucum küçük geldi. Sayıları birbirine şu aşağıdaki gibi mavi kalemdeki gibi uzak seçtiğimde ne oldu? Sonucum büyüdü. Bak uzak seçersem toplamım büyür. Yakın seçersem toplamım küçülür. Kodlama gibi. Bak bu görseli unutmayın. Sayıları birbirine uzak seçersem büyüyor toplamım. Sayıları birbirine yakın seçersem toplamım ne oluyor? Küçülüyor. Bunu da aklımıza tutalım. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci soruya yeşil kalemimden devam ediyorum. X, Y, Z birer doğal sayı olmak üzere yine bir eşitlik verilmiş iki tane. X, Y, Z toplamının en küçük değerini soruyor bu defa. Şimdi X ile Y'nin çarpımı on, Y ile Z'nin çarpımı on beş. İkisinde de ortak olan bir çarpan var. Kim o? Y. O zaman Y'ye ortak bir çarpan bulup ver. on ile on beşin ortak çarpanları bir var, bir de beş var. bir mi versem, beş mi versem, bir mi versem, beş mi versem? Haydi sıra sıra verelim. Yukarıda bir şey demiştim. Onu hatırlayanlar hemen hızlıca yapacaklar. Hatırlamayanlar için tekrar yapıyorum. Bak bir, bir verdim, bir verdim. bir verirsem X'e on kalır. bir verirsem Z'ye on beş kalır. Şimdi şuraya tekrardan yazmak istiyorum. Aa, X, Y, Z.
X'e ne verdim bakın? on verdim. Y'ye bir verdim. Z'ye de on beş kaldı. Şimdi diğer bir kalemimle tekrardan verebileceğim bir değeri daha yoklamak istiyorum. Diğer bir kalemim mavi olsun. Mavi kalemden devam. Y'ye bir verdim. Şimdi bir de ne verebilirim ortak olarak? beş verebilirim. beş verirsem x iki olur. Y'ye beş verirsem z ne olur? üç olur. Z üç olur. Y'ye beş verdim. X'e ne kalmıştı? iki kalmıştı. Haydi bunları toplayalım. İlk kısımda kırmızıya geçiyorum hemen hızlıca. İlk kısımda toplamlar ne olur? Artı, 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 artıyı koydum. on bir daha on bir, on beş daha yirmi altı olur. yirmi altı oluyor şurası. E, alttakini topluyorum. iki, beş daha yedi, üç daha on oluyor. Benden istenen en küçük değer. En küçük değer on oldu bakın. Ee, dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Değerlere bakın. Değerlere. Değerler birbirinden uzak seçilince, aradaki mesafe büyüyünce ne oldu? Büyük bir toplam geldi. yirmi altı geldi. Ama değerler iki, beş, üç gibi birbirine çok yakın sayılar seçildiğinde toplam ne oldu? Küçüldü. Mesafe açıldıkça toplam büyüdü. Mesafe küçüldükçe toplam küçüldü. Tamam mı? Demek ki ne seçmem gerekiyormuş? Sayıları birbirine e, yakın seçmem gerekiyormuş toplamın küçülmesi için diyorum. Cevabımı on buluyorum ve geçiyorum. Üçüncü örnekten devam. A ve B birer rakam olmak üzere A B toplamı dokuzmuş. Buna göre A B çarpımının en büyük ve en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakıyorum A B birer rakam. Rakamlar kümesini hatırlayalım. sıfır, bir, iki, üç nokta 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 dokuzda bitiyordu hatırlarsak. Tamam, rakamlar kümesi böyle. A B toplamı dokuz. A B çarpımının en büyük ve en küçük değeri. Şimdi A artı B'yi tekrardan yazmak istiyorum ben. dokuzmuş. A ile B'yi ne seçebilirim? Örnek, tekrardan kalem değiştiriyorum. Örnek sıfır ile dokuzu seçtiğiniz takdirde sıfır ile dokuzun e, toplamı dokuz. bir ile sekizi seçerseniz bir ile sekizin toplamı yine dokuz. iki ile yediyi seçerseniz yine toplamları dokuz. üç ile altıyı seçerseniz yine toplamları dokuz. dört ile beşi seçerseniz yine toplamları dokuz. Bir sonraki zaten beş ile dört olacak. Onu da seçtiğim için tekrardan yazmak istemiyorum. Şimdi bu toplamlar böyleyken çarpımlar ne durumda olacak? Bizden istenen neydi? Bizden istenen çarpımları istiyordu bizden. A B çarpımının en büyük ve en küçük değeri isteniyor. Bakın sorunun köküne. E o zaman çarpalım bakalım bunları. sıfır ile dokuzu çarptım sıfır. bir ile sekizi çarptım sekiz. iki ile yediyi çarptım on dört. üç ile altıyı çarptım on sekiz. dört ile beşi çarptım yirmi. Evet, bizden istenen en büyüğü yirmiymiş. En küçüğü ise sıfırmış. Dikkat ettiysek. E o zaman ne olacak? Neye karar vereceğim ben? Eğer toplama verildiyse, toplama verildiyse toplamın sonucu. Çarpımın en büyük değerini mesafeyi daralta, daraltarak buldum. dört ile beşin mesafesi çok dar. O iki sayının arasındaki uzaklık çok az. Uzaklık azken büyük değeri elde ettim çarpmada. Peki küçük değeri nereden elde ettim? sıfır ile dokuz. Mesafeler açık. sıfır ile dokuzun arasında seçtiğim sayıların arasındaki mesafe açık. Mesafe açık olunca ne elde ettim? Küçük sayı elde ettim ama çarpmada. Toplamayla çarpmada bu verdiğim değerler değişiyor fark ettiyseniz. Ezberlemenize gerek yok. Ne yapacaksınız? Bir birbirine çok yakın değer seçeceksiniz. Bir de birbirine çok uzak olan değeri seçeceksiniz. Biri büyük gelecek, biri küçük gelecek. Çarpmada yakın olan büyük, toplamada da uzak olan büyük, tamam mı? Bir birbirine yakın değer, bir birbirine uzak değer unutmuyoruz. Bu sorunun cevabını ne olarak buldum? Küçük olan değer sıfır, büyük olan değer yirmi dedim. Geçtim hızlıca dörde. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere. Doğal sayı bakın. X Y toplamı yirmi beşmiş. Buna göre X Y çarpımının en küçük değerini istiyor bizden. Şimdi ne yapıyorduk? X artı Y yirmi beşi tekrardan yazıyorduk. Ne demiştim ben size? En büyük ve en küçük değer için birbirine en yakın ve en uzak değerleri seçin demiştim. Şimdi seçeceğin küme doğal sayılar kümesi. Sayıları seçeceğin küme sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden kümeden bahsediyoruz aslında. E o zaman, o zaman ben sıfır seçebilirim sayılarımdan birini. Toplamları yirmi beş olsun diye de diğer sayı zaten yirmi beş olur otomatikman. sıfır artı yirmi beş, yirmi beş. Birbirine en uzak sayıları bu şekilde seçmiş oldum. Peki en yakını nasıl seçebilirim? En yakını düşünüyorum, düşünüyorum. Bakın on iki ve on üç en yakın olur herhalde. on iki ile on üçü topladığınızda neye ulaşırsınız? yirmi beşe ulaşırsınız. E, bunu böyle seçtiğime göre, bunu böyle seçtiğime göre çarpımlar nasıl olacak bir bakalım hemen. Çarpımlar sıfır çarpı yirmi beşi çarpıyorum. Ne geliyor? sıfır geliyor tabii ki. sıfır yutan eleman dikkat. E, on iki ile on üçün çarpımı ne gelir? on iki ile on üçün çarpımını zihinden bilmeyenler için hemen şurada çarpıyoruz. üç kere iki altı, üç kere bir üç, bir kere iki iki diyorum. Bir basamak kaydırıp yazdım. bir kere bir bir diyorum. Topladım altı, topladım beş, topladım bir, yüz elli altı. Küçük olan sıfır geldi. Büyük olan değer yüz elli altı geldi. Küçük olan değeri birbirine uzak olan sayılardan seçtim. Büyük olan değeri birbirine yakın olan sayılardan seçtim. Çarpmada dikkat. Geldim. Geldim beşinci soruya. A ve B birbirinden farklı birer doğal sayı olmak üzere sekiz A artı dört B ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Şimdi bu ifadenin en küçük değerini nereden seçeceksin? Doğal sayılar kümesinden seçeceksin. Doğal sayılar kümesi sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye artı sonsuza kadar giden o sayı kümesiydi. Peki bu sayılar ne olacakmış? Birbirinden farklı olacakmış. Bu ifadenin neyini istiyorum? En küçük değerini istiyorum. sekiz A artı dört B'yi ben tekrardan yazdım. Kat sayısı büyük olana küçük değer ver. Çünkü hangi kümede hareket ediyorsun? Hangi küme üzerine çalışıyorsun? Doğal sayılar kümesinde çalışıyorsun. O yüzden kat sayısı ne olana, büyük olana küçük değer vereceksin. Katsayısı büyük olan kim? sekiz A. sekiz A'nın katsayısı, A'nın katsayısı burada sekiz. E küçük değer ver. Kimden vereceksin? Nereden vereceksin A'ya değeri? Doğal sayı kümesinden. Kim olur o zaman o? sıfır olur en küçük. dört B. Bir sonraki küçük kim? Elimizde kalan birbirinden farklı değerler vereceğimize göre sıfırı seçtiğime göre bir verebilirim. B'ye de bir veriyorum. E o zaman yazalım. sekiz çarpı sıfır artı dört çarpı bir diyorum. sekiz ile sıfırı çarptım sıfır. dört ile biri Çarptım. dört topladım. dört oldu. Bu ifadenin en küçük değerini dört olarak bulmuş oldum. Altıncı soru. A bir tam sayı olmak üzere on iki bölü A ifadesini tam sayı yapan kaç farklı A değeri vardır? Şimdi tam sayı yapacak ve A bir tam sayı. Bu çok önemli bilgiler. Ve on iki bölü A'ya bakıyorum. on iki bölü A ne zaman tam sayı olur? A'yı on ikiyi tam bölen sayılar seçtiğimde. on ikiyi tam bölen sayılar arkadaşlar bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. Aralarda düşünüyorum başka sayı var mı? yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz mesela. bir, iki, üç, dört, altı, on iki sayıları on iki sayısını tam böler. Mesela A yerine bir yaz. on iki bölü bir, on iki. on iki bölü iki, altı. on iki bölü üç, dört. Bak tam sayı yapıyor. Dikkat ettin mi? Hepsi tam sayı yapacaktır buradaki seçtiğim sayıların. Geldim. Peki tam sayı seç diyor A'yı. Tam sayılar buradan ibaret mi? Pozitif sayılardan ibaret mi? Bir de bunların eksilileri yok mu? Tam sayılar negatif sayı sayıları da içerisinde barındırmıyor mu? O zaman bir de bunların eksilileri var. Hemen altlarına bunların bir de eksilerini düşündüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pozitif, altı tane de aynı şekilde negatif sayı var. Toplamda altı artı altıdan on iki tane A değeri bulmuş olurum altıncı sorunun cevabında. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum.